Şimdi arkadaşlar, şu engelliler için sıklıkla kullanılan bir kelime var ya, özürlü diyorlar. Ben bu kelimeye çok kızıyorum. Çevremi de sık sık uyarıyorum. Benim yanımda kimse özürlü kelimesini kullanamaz. Bu kelime kendini bilmeyen insanlara denir. Bu kelime edepsiz davranan, kötü sözler sarf eden, kıskanç, kötü huylu insanlara özürlü diye hakaret amaçlı kullanılır. Engelli dediğimiz, özel gereksinimli dediğimiz olay, özel gereksinimli birey dediğimiz olay, engelli dediğimizde bu Allah vergisi, hani doğuştan ya da sonradan bir uzvunu kaybetmesi ya da bedensel bir sorun yaşayanlara engelli ya da özel gereksinimi, özel derse ihtiyaç duyan birey denir. Lütfen çevremizdeki engelli bireyler varsa, özel gereksinimli bireyler varsa veya bir ortam içinde bu özürlü kelimesini kullanmaktan kaçınalım. Çok büyük hakaretvari bir kelime. Hiç hoş değil gerçekten. Lütfen videolarıma etkileşim bırakmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir yerde kılavuz yollarımız maalesef yok. Bizim güvenliğimiz için, sosyal yaşamda var olabilmemiz için bu kaldırımlarda kabartma zeminlerimiz, hissedilebilir zeminlerimizin olması gerekiyor.
Eskiden şafak sökerdi her gün işe giderken. Cebimde yoktu bir kuruş ve Üsküdar'ımın her bir yeri yokuş. Her gün yeni bir suç ittiler fakat ben olmadım tuş. Kanatlı doğmamış kuş, vakit hiç geçmemişti. Ben hep aynı yerde saydım. Ekmekle vardı kavgam, daha bir sertti günler. Ve geçmişeydi saygım, gelecekti kaygım, kelebekti kalbim. Akar giderdim olsa bile bir derdim, hep gülerdim. Ve ağladığımı görebilen bir annem bir de ben. İnceden bir perde vardı gözlerimde, göz görür fakat dilim susardı. Ayaklarım elim kolum da bağlı. Hayat bu dile kolay ve lakin her bir yerine ağrı. Ve kimi zaman düşündüm, aslında hiç üşenmedim, ben hep düşündüm. Hayata karşı dört silahşör hep güler sanmıştım. Bu öyle lanet olası toz bir pembe ki bir baktım her şey ciddi, hemen uyandım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin.
Eski dost düşman olmaz, beni seven pişman olmaz.
Kendine gelsen biraz daha label C5 baba son gaz virajda. Bazen mahallede bazen de plajda. Kafamı ütüledi konuşuyor silahlar.
Shrek, derdin ne senin? Neden tüm dünyaya karşısın ha?
Bak, benim kimseyle bir derdim yok, tamam mı? Asıl bütün dünyanın benimle bir derdi var gibi.
Beni hiç tanımadan yargılıyorlar. Bu yüzden yalnızlığı seviyorum.
Sen de fark yaratanlardan olmaya hazır mısın? Hashtag fark yaratanlardan ol ile beni etiketle. Toplumu daha duyarlı, daha bilinçli bir hale beraber getirelim.
Elinde tefi, yerinde keyfi, boş ver biter mi?
Mesela ben görme engelliyim. Allah vergisi bir durum, yapacak bir şey yok. Allah'tan gelene amenna diyeceksiniz böyle bir durumda. Yani herkesin başına gelse herkes Allah'tan gelene amenna, isyan etsen de etmesen de başına gelmiş. Ama ilk defa birisiyle paylaştığın zaman aa oluyor, böyle bir çekimsi uzaylı görmüşe falan dönüyor, tüh tüh falan diyor. Biraz daha yaşı büyük olanlar iyice böyle durumu dramatize edip aa yazık, nasıl yaşıyorsun böyle, sen rüya görebiliyor musun falan modlarına giriyor. Ya arkadaşlar, bu yazık nasıl bir şey? Bu yazığı bana yakalayın ya da ben bir görürsem bu yazığı bir sopa çekmek lazım bu yazığa var ya. Çok hak etti bu yazık artık sopayı.
Ben inanmak istiyorum. Ama
Ama kandırılmak istemiyorsun. Aptal yerine konulmak istemiyorsun. Sana yalan söylenmesini istemiyorsun. Gözünün boyanmasını
Zaman zaman nistagmusu bilmeyen arkadaşlar niye bana doğru bakmıyorsun, niye gözlerini sağa sola oyuncak bebek gibi oynatıyorsun diye soruyorlar. Ben de onlara nistagmus rahatsızlığım olduğunu, görme engelli olduğumu, gözlerimde kayma ve titreme olduğunu söylüyorum. Göz hareketlerimi kendi kendime kontrol edemiyorum. Yani gözlerim benim isteğim dışında hareket ediyor. Buna maalesef ben engel olamıyorum. Sizlere de şu şekilde göstermek istiyorum. Gözlerim beynimi dinlemiyor. Yani tamamen benim kontrolüm dışında oluşuyor bu durum. Hani elimizi kolumuzu kendi isteğimizle istediğimiz gibi oynatabiliyoruz. Ama gözlerimi ben kontrol edemiyorum. Tamamen benim kontrolüm dışında oynuyor ve bunu ancak ameliyatla bir nebze olsun düzeltebiliyorlar. Tamamen tedavisi yok maalesef. Gözümün görme durumuna, görme yetersizliğine hiçbir şey yapamıyorlar. Azıcık estetik açısından şaşılıkla birazcık oynayabiliyorlar cerrahi operasyonla, o kadar. Sevdiğiniz birisine anlamlı bir hediye almak istiyorsanız veya kızınıza falan zaman kapsülü hediyesi alabilirsiniz. Bu hediyeyi zaman olarak ayarlıyorsunuz. Mesela 15 yıl sonrasına, 20 sene sonrasına ancak o zaman açılıyor. O kişi hakkındaki şimdiki düşüncelerinizi, fotoğrafları, videoları, her türlü şeyi, notları atabilirsiniz ve ben bunu TikTok'ta gördüm. Resmini aşağıya koyuyorum. Bu videoyu paylaştığım zaman ise linkini Instagram sayfamda, Mucizem sayfasından bulup satın alabilirsiniz.
Hoşça kalın, kendinize cici bakın. Görme engelli bir bireye karşıdan karşıya geçerken nasıl yardım edebilirsiniz? Biliyor muydunuz? Lütfen videoda kalıp dinlemeye devam edin. Arkadaşlar önce yanına giderek böyle nazik bir ifadeyle yardıma ihtiyacı olup olmadığını sorun. Direkt koluna girmeyin. Derinlik algısı sebebiyle direkt koluna girmeye çalıştığınızda korkabilir, düşebilir veya irkilebilir. Korkutmak istemeyiz değil mi? Ondan sonra eğer gerçekten karşıya geçecekse sizden bunu isteyecektir. Eğer tek başına yapıyorsa ben kendim geçebiliyorum, teşekkür ederim diyecektir. Veya sadece o yön üstünde otobüs durağını arıyordur veya otobüs bekliyordur durakta. Lütfen bunları da göz ardı etmeyelim. Direkt izinsiz koluna hiçbir görme engellinin, hiç kimsenin girmeyelim. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. 5 Nisan 2024 Kadir Gecesi arkadaşlar. Hepinize hayırlı güzel kandiller olsun. Ailenizle, sevdiklerinizle, sizi sevenlerle mutlu, huzurlu geçirmeniz dileğiyle bu geceyi. Bütün güzel dualarınız, hayır ve hasenatlarınız kabul olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Beni görünce morali bozulanlar var değil mi? Beter olun he mi?
Bir yazı okudum, çok etkiledi beni. Yazı şöyleydi. Bir tane güvercinim vardı. 3 kere sattım. Üçünde de geri geldi. Dördüncü kez sattığımda kuşçuluğu bıraktım, kümesi yıktım ve onda da geri geldi. 3 gün yağmurun altında çatıda beni bekledi. Dördüncü kez bir daha sattım. Bu sefer il dışına. 3 ay sonra ayağı kırık bir şekilde tekrardan geri geldi. Yani demem o ki sizi seven insan topallayarak olsa bile size geri gelir. Bahaneler sadece sevmeyen insanlar içindir. O yüzden kendini hiçbir şey için üzme. Eğer biri sana aitse sana geri gelir. Topallayarak gelir, yürüyerek gelir.
Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Güzel gülüm gider, uzaktan bakarım.
Şaşılıkla alakalı göz egzersizleri var. Biliyorsunuz ki şaşılık gözün hareketlerinin kontrol edilememesi kişi tarafından kayma ve titreme oluyor gözde. Doktorlar bu göz hareketlerinin daha aza indirgenmesi için, gözün kendini toplaması için kalemle egzersizler öneriyor. Bunlardan bir tanesi kalemi burun hizanızda tutuyorsunuz. Burnunuza bu şekilde yaklaştırıyorsunuz. Zamanla daha hızlı hızlı da yapabilirsiniz. Burun hizanızda gidip geliyor. Gözleriniz de takip ediyor. İkinci bir egzersizde şimdi iki tanesinden bahsedeceğim. Uzun videosu gelecek. Daha ayrıntılı bahsedeceğim. Kolunuzu gergin tutuyorsunuz. Şu şekilde ve 360 derece kafanızı oynatmadan kafanız sabit kalıyor. Eliniz bu şekilde oynuyor ve gözlerinizle takip etmeye çalışıyorsunuz. Işıklı ya da fosforlu bir kalem tercih edebilirsiniz. Gözüme dürterim bu şekilde derseniz de daha yumuşak uçlu, daha farklı materyallerde kaleme benzer kullanılabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gençlerimize benden ufak bir tatil tüyosu, hem de ücretsiz. Size kıyam olsun, size önerim olsun. Google'a GSB yazdığınızda Gençlik Bakanlığı'nın sayfasına ulaşıyorsunuz. GSB Gençlik Kampları bir defalığına her gencimize ücretsiz, senede bir defa katılabiliyorsunuz diyebiliyorum. Başka başvuru yapabiliyor musunuz onu bilmiyorum. Ama öyle güzel yerler var ki bungalovlar var, çadır kampı yapabiliyorsunuz. Bir sürü de güzel etkinlikler var bu GSB kamplarında. Yürüyüşünden tut, dağ bisikletine kadar, konserlerine kadar araştırabilirsiniz. Bütün bu etkinlikler, atölye çalışmaları dahil içerisinde sanat kültür çalışmaları, hepsi bu kamp 7 günlük ya da 15 günlük, 3 haftalık sürebiliyormuş. Hepsi genç. Yalnız gezilir mi demeyin. İnanın bana, ben yalnız gezmeyi de çok seviyorum. İnsana güzel değerler katıyor. Yalnızken daha fazla insanla, daha fazla değişik insanla tanışıyorum ve değişik deneyimler kazanıyorum. Ve yalnızken farklı değişik mekan ve kafeler keşfediyorum. Fark etmek istediklerimi daha kolay fark ediyorum. Yalnızken bunaldığımda çıktığımda nefes aldığımı, insani duygularımı yalnızken gezerken daha kolay keşfedebiliyorum. Siz de böyleyseniz lütfen yorumlarda kendi fikir ve önerilerinizi paylaşabilir misiniz? Sizleri mucizem sayfamda da Instagram'da da görmeyi çok istiyorum. Bir parka gittim. Aslında bankları bile aynıydı, standart. Ama öyle güzel renklendirmişler ki çiçeklerle. Bu tarz detayları gördüğüm zaman içim açılıyor. Bugün 10.000 adımı geçik adım atmışım. Hem benim için bir bayram gezisi gibi bir şey oldu, hem de gözüm gönlüm açıldı diyebilirim. Benimkisi birazcık yavaş yavaş körü körüne gezmek gibi bir şey.
Şansıma ben körü körüne gezerken hava da harikuladeydi. Şu denizin rengine bir bakar mısınız? Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize cici bakın. Körlük nedir? Körlük neye denir? Hiçbir şeyi görememektir körlük ama körlüğü şu şekilde zannedenler var. Zifiri karanlık ya da tamamen bembeyaz görüyor olarak düşünenler var. Hayır, bulanık şekilde görebilir, renkleri bulanık ayırt edebilir, benekli bir şekilde görebilir, hem siyah hem beyaz ve grimsi görebilir. Ama her halükarda nesneleri seçemez, uzağa yakını göremez. Buna körlük denir. Bireyler adına farkındalık oluşturmak. Eğer sizler de farkında olarak fark yaratanların arasında yerinizi almak istiyorsanız abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Tamam. Arkadaşlar merhaba. Benim ismim Selda Gök. Tekirdağ Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde Özel Eğitim Bölümü Başkanlığı görevini yürütüyorum. Kurumumuzda 8. yılım. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü Zihin Engeller Öğretmenliği Programı'ndan mezunum. Fakat artık özel eğitimde tüm bölümler birleştirildi ve özel eğitim bölümü olarak devam ediyor şu anda. Size genel olarak Rehberlik ve Araştırma Merkezi hakkında bilgi verirsem, Rehberlik ve Araştırma Merkezi tüm özel gereksinim alanlarına hizmet veren bir bölümdür. Öğrencilerle ilgili olarak bir yaş sınırı yoktur.
Körlüğün güzelliği. Şimdi Tekirdağ'da aşırı derecede yağmur yağıyor. Ben de apar topar koştur koştur durağa gidiyorum. Durakta da belediye otobüsünü fark ettim, tamam mı? Hah dedim, yetiştim, yaşasın, fazla ıslanmadan benim gideceğim. Bir gittim arkadaşlar, sordum. Belediye arıza yapmış. Abla dedi bu arızalı. Ben böyle şok. Ben yine seviniyorum. Ay Allah'ım diyorum, yetiştim, fazla yağmur üstünden geçmeyecek, ben de ıslanmayacağım. Körlük birazcık da umut etmek, hayata umutla bakmaktır. Siz de lütfen umudunuzu hiçbir şey için kaybetmeyin. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.